Flash Gamer T R'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metin, bugün sizlerle birlikte bir videoda daha beraberiz. Doruk, bunda e, elindekiyle adamlara vuruyorsun.
Sanki benim elimde bir şey var da. Ee, evet.
Geliyor. Oy.
Ay gelmiş, tamam.
Evet.
Ee, evet ilk videomuz Metin'in dediği gibi kanal üç üç kişiden oluşuyor.
Oy.
Biri benim. Birinci, ay ikinci kişi benim.
Evet.
Birinci Metin, üçüncü de Ali diye bir arkadaşımız.
Ali Aydar.
Ee, bir kişi daha var. Ama ben ikide bir ölüyorum abi. Böyle video ilk bunun adı ne? Kuat.
Bunun adı Basic Ruling, elindekinin adı.
Beni ikide bir öldürüyorlar ya.
Oo, evet. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyle olacak. Yani duyuru yapacağız bu videoda. Bir on on beş dakika sürecek veya yirmi. Çünkü Camtasia ile çekiyorum.
Videolarımızı izleyin.
Hadi. Alırsın onu.
Ben bunu nasıl alayım ya? <laughs> Ben de oynamayı bilmiyorum.
Yap.
Gidip Survival Games
Sağ tık yapacaksın. O kadar.
sağ tık desene. Ben de gidiyorum ikide bir vurmaya çalışıyorum adamı. Evet.
Sağ tıkla tek de ölüyor. Oo, evet. Bana bayağı bir skor şey yaptılar. Benim üç, üç öldürmem var.
Ha yapıyorum.
Adamın yirmi.
Benim sıfır.
Aha. yirmi beş kazandı biri. Adı ne? Veligi.
Ee, bu arada Hypixel'de oynuyoruz.
G G
Hypixel, yani Hypixel'de oynuyoruz.
Velix. Evet. A, hay, e, hypixel nokta com muydu, neydi bunun adı?
Ee,
Ha, m c nokta hypixel nokta net üstte yazdım.
evet.
Şimdi game menüden şey oynayalım. The Walls yok. E, T N T Game.
Tamam, bunun ay gittim The Walls'a tıkladım. Ee, bu videonun adını o zaman ne koyacağız?
T N e, az önce oynadığımızın adı neydi? Bir dakika bakayım.
Quarcraft. Quarcraft.
T N T Craft olsun.
İyi o zaman onu saymayın.
T N T Craft ve duyurular yapalım.
T N T Games'teyiz şu an.
T N T Game, e, Lobby bir. En baştaki yani.
Lobby bir.
Neredesin?
Evet, duyurumuz biri sen yap.
Zıplıyorum. Heh.
Gördüm. Biri sen.
Ee, yani yapacak bir duyuru yok. Yani vlog falan çeker miyiz?
<laughs> Ne?
Vlog.
Çekeriz. Hangi?
Nereye girdin?
Ben seni arıyorum. Sen neredesin?
Ya heh. Buradayım. Arkandayım. Heh.
Lan neredesin ha? İkide bir görünmez olma.
Video settings altı. Hala indirdim. Ya indirdim. Daha ne istiyorsun?
Ne indirdin? Neredesin?
Doğru görmüyormuş gibi yapma.
Ya vallahi görünmez gözüküyor.
Oy, fena kastı. Şu an <laughs> arkadaşlar fail olabilir video. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden videoya başladık ve düzeldi benim Minecraft'ım. Bakayım. Aynen videoya devam ediyor. Neredesin? Önümdesin. Gel.
Abi nerede önündeyim ya? Görsem ha şimdi gördüm.
Ya bak.
Evet gene görünmez oldun.
En baştaki bak.
Ha
Bow Spleef yazıyor ya.
gördüm gördüm girdim.
Ona tıkla. A S D yaz bakayım.
Ha. Aa söyle.
Tamam. Güzel.
Tamam gördüm seni zaten. Bu bu nasıl bir şey? Titene.
Şimdi burada T N T'ler patlıyor. Aman T N T'ler patlamıyor yani. Zarar görmüyorsun. T N T'ler aşağı gidiyor. Sen kaçıyorsun işte. Düşmemeye falan çalışıyorsun. T N T run gibi bir şey.
Ha, tamam.
Ben fazla hatırlamıyorum. Değişik. Spleef ise işte kaçıyorsun. Pardon. Spleef, Spleef ise altındakileri kırıyorsun. üç katmandan oluşuyor ve en son katmanda lav var. Hatırladığım kadarıyla.
Ben, ben de kısa bir duyuru yapayım bu arada. Doruk, ben Doruk. E, o da Metin. E,
<laughs> o, o kadar da değil.
bu değil, bu duyuru değil.
<laughs>
Şimdi duyuru şu, e, kanalımızla ilgili e, biz ne, ne deniyor? Ha, oynatma listeleri yapacağız. Mesela ilk biz bundan başladık. Bunun oynatma listesi serverlarda ne olacak? Serverlarda oyun gibi bir oynatma listesi olacak.
Yani vlog.
Serverlarda oynatma, oynama. Sonra M C S G olabilir mi? Belki olur.
Olur. iki ay sonra.
Ee, e, sonra
Başlıyor. Evet.
işte
Hemen eline bir şey gelirse oy.
kaç?
on iki on bir saniyede e, başlayacak. dokuz sekiz. Ya adamların yanına yaklaşmamaya dikkat et bence.
Elimize bir şey geçiyor değil mi? Kazmaya çalışıyoruz. Öyle mi? Bu ne?
Yok yok.
Yay. Oo güzel.
Altındakileri kıracağım.
Yay ve ok. Altımdakileri mi kıracağım?
Altındakiler demeyeyim de yani.
Adamın altındakileri.
Aynen.
Güzel. Oh yeah.
Doruk önündeki benim.
Sen miydin?
Süper gidiyoruz.
Oo adamı yaktın. <laughs> Bu ne ya? Güzelmiş ha. Bak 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 ezik. Hadi be yapamadım. Aldım. Oo bir tanesini düşürdüm. Sen neredesin? Oo bayağı kişi var. Oo geliyor çocuk. Ana!
Oy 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 oy.
Oo ölmedim. Sen öldün mü?
Hayır, hala değil.
Uf kendi kazdığım kuyuya düşüyordum ya.
Haha, senmişsin. Oy.
Hadi be. Çocuk iyi kurtuldu. Çocuk iyi kurtuldu. Ve ben düştüm. Ve ben düştüm. Seni izliyorum.
Oo, evet ben de düştüm.
Sen de mi düştün? Tamam bekleyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ben durdurayım.
Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bugün sizlerle.
Zaten, zaten duyuruyla şeydir.
Ve bir duyuru videosunda beraberiz.
İlk...
Bugün sizlere
Evet.
aynen premium hesap. Evet ama sadece arkadaşlar bunun şimdi şartlarını söyleyeyim ben size.
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim. Sen karıştırıyorsun. Arkadaşlar ilk olarak videoyu beğenmeniz ve abone olmanız gerekli. Skype adresiniz varsa Skype adresinizi, adınız ve soyadınızı yazmanız yeterli ve yaşınızı. Yani yaş pek önemli değil yani, isterseniz yazın. Ee, hani Skype'ınız yoksa Facebook adresinizi de verebilirsiniz.
Facebook'tan konuşuruz.
Yani mesajlaşırız. Ee, yani ve adınızı da verin.
Ya sen atla.
Yani çünkü hayır yani çekiliş yapacağım için e, adlar da gerekli. Sen yerine git şimdi. Ve kale savaşlarına başlayacağız arkadaşlar bu videoda.
Devam ediyor muyuz az önceki videoya?
Ve başlayalım bence.
Tamam başla. Az önceki videoya devam ediyoruz değil mi?
Bir ve savaşları.
Server maceraları. Evet, tamam. Benim kaleyi yakmışsındır sen kesin. Ya yanar benimki ya. Neyse tamam boşver, devam et. Ee, başka diyecek bir şey var mı? İşte premium hesap verecek Metin size. Hmm. İşte ben dalışa geçiyorum ya. Ee, Metin'in dediklerini yapmak zorundasınız. İstiyorsanız premium hesap. Hiçbir ban yememiştir diyeyim. Zaten yeni server Metin daha yeni aldı.
Yani hiçbir serverda ban yemedi.
Vay vay vay.
Biraz aptallık oldu ama bekle dalma.
Kalemi yaktı.
<laughs> Oha! Her yer yanmış.
Ee, iki eksik. Senin? Ah yeah.
Adam daha yeni yedi ya.
Ben de Doruk. <laughs>
Can kaç?
Ee, son kelimeleri ben atayım. Ee, söyleyeyim.
Öldüm. Evet arkadaşlar, sizlerle bir videoda daha beraberdik.
Devam ediyoruz. Ee, biz
Ben Metin. Ee,
sonuna geldik. Güzel bir karşılamayla bitirmek istiyoruz.
Game Mode bir.
Evet. Evet. Çok pis kastı.
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün
Şu an biz de patlayacağız.
bir videoda daha beraberdik.
Oo, çok güzel oldu ya.
Aynen. Ee,
Evet.
evet ve
Flashpoint Gamer T R.
bir sonraki videolarda
Ben sana dedim.
arkadaşlar <laughs> Evet. Görüşmek üzere. Herkese
E, premium duyurumuzu unutmayın. Hepsini dedik biz. Görüşmek
Flashpoint Türkiye. Bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ab-
Tamam.
Evet.
<clears throat>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu videoda introyu koymayacağım çünkü daha yapmadım. Ee, Müsait olduğum zaman da diğer videolarda ke- kesinlikle intro olacak. Ve bay bay.